Alo. Alo. E, ee, alo. Alo. Ee, sayın müdürüm, rahatsız etmiyorum inşallah. Yüksel, Varlığınla ne ediyorsun? Lan emekli olalı on yıl oldu, hala müdürüm diyorsun be. Müdür falan yok artık. Zaten sizi rahatsız ediyorum ama... ...sizin oğlana bir madalya tevdi edilecekti bugün. Lan <laughs> ben, benim oğlan cimnastikçi mi oldu? <laughs> ha. Iyi kuru pasta yemek için kendinize bahaneler uyduruyorsunuz ya. Bari Bey çok ısrar etti efendim. Ben de söyledim. Gelmez dedim. Bak yüksel. Onun ipiyle kuyuya inilmez dedim. Yüksel. Çok mahcup etti bizi. Siz acaba nerede olduğunu biliyor musunuz? Yüksel. Sen bu dijital yayını biliyor musun? Ona şey lazım mı? Şey, anten lazım mı? Bilmiyorum. İyi.

Mert! Kalktın mı lan? Koy bir çay da içelim bari. Sekreter gibi kullanıyorsun beni be. Mert! Neredesin lan? Beşşi ne? ne? olacak. Lan! İşte ya. Barca haber. ne yapıyorsun lan? İyidir abi. Gideler. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.